Barış G'nin koleksiyon seviyesi kadar mermiyle win al, 50.000 beğeni 20.000 takipçi demişsin. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere 98 koleksiyon seviyesi var. Bu da demek oluyor ki 98 adet mermi ile win alacağız. Arkadaşlar lootum görmüş olduğunuz üzere şimdilik bu şekilde, hızlıca ilk killimizi de alıyoruz. Gel botçuk kardeşim gel. Bota bak nasıl tarıyor. Arkadaşlar sanırsam bende ping var. Şu bot nasıl gidiyor, şuna bakar mısınız? Bu arada Barış G'yi severek izliyorsanız YouTube'dan abone olmayı unutmayın ben de arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu da hoşunuza gittiyse beğenin, bakalım hangisi kazanacak. Ben istemeden bot maçına mı düştüm diyeceğim. Kanunun kafe bir şey var. Ya bot musun adam mısın? Riske atmak istemem. Böyle bot da olmaz ki. İkimiz birbirimizden botuz. Bu arada bahsettiğim adam buydu. Kardeşim ya gel oyna ya da ikimiz de burayı terk edelim. Ya şu bombayı ağzına. Oğlum bile bile mi yapıyorum? Bu ne lan? Bak bu da önümden gidiyor. 2, 3. Tamam bu da düştü. Şurada da bir tane bot mu adam bir şey var. Bu ne? Bu da botmuş arka. Bunu da çıkardım oradan. İnanın ki en değişik yaptığım görev videosu ya. Alanda görmüş olduğunuz var arkadaşlar. Bu şekilde ve benle beraber sadece 3 kişi kaldı. Bir tanesi de alana düştü. 1 vs 1 kaldık. Arkadaşlar son bombamı atıyorum ve winimizi alıyoruz. Bak izle, win garanti. Yes. Oyun bitmedi. Ha şimdi bitti dedim, ne oluyor?